Günaydın dostlar. Sabah saatin altı buçuğu. Şimdi namı değer Müge Hanım'ıza kanat vereceğiz hep birlikte. Hadi bakalım ya Allah ya Bismillah. Hadi kızım bir performans göster bize. Hadi bakalım. Saat şu anda tam saat altı buçuk. sıfır altı otuz. Şu anda kanat ısındırıyor arkadaşlar. Altına kuş süreriz birazdan hep birlikte. Arkadaşlar bakın tam şurada bir tane kaçak var. Şu şakşakçı beyazımızı atıyor havaya. İnşallah ona takılır. Orada da arada da göstereyim. Orada bir tane kaçak var. Çam çatının üstünde. Ayna kuyruklu bir şey. Ayna kuyruk mavi gibi bir kuş. Belki buraya da çekebiliriz o kuşu. Şuradan kaçak için birkaç tane daha kuş çıkartalım. Bayburt'u çıkartalım. Şakşakçı Bayburt'u. Müge Hanım hala uçuyor. Başka kuş çıkartalım mı ya kaçağa? Gerek var mı? Ha, bizim tip güvercini de orada aşağılarda geziyor. Genç olan. İnek arabası spor. Bakın bizim tip güvercinimiz de orada aşağılarda geziyor. Bak. Geldi. Kuş serelim altına. Müge Hanım'ın altına kuş serelim. Bizim kendi kadrodan bir serelim.
Hadi çıkın bakalım. Hadi. Uçum, uçum kadrosu hadi bakayım. Hadi bakayım. Yaklaşık bir on dakikadır havada. Dostlar şu anda tam yarım saat oldu. Tam yarım saattir Müge Hanım havada. Genelde hep böyle havayı dövdü. Havada oynadı. Yani yüksekte patladı. Hedefin üstünde çok oynamadı. Gel bakalım gel. Bir tane martının yine markajına girdi Müge Hanım. Alçaltmaya çalışıyor şu anda kendini. Yok. Bugün performans sergileyemedi arkadaşlar.
Sıra ikinci kuşumuzda. Sinekli mavide. Müge Hanım bugün performans sergileyemedi tekte. Tabi teleklerini diziyor. Şu anda bir şey diyemeyiz kuşumuza. Kanatlar acıyor. Sinekli mavimizi, ön tepe sinekli mavimizi kaldırdık. Nurettin Bağcı'nın Şovmen ismini taktığı kuşumuzu. Bakalım bu bir filmler yapacak mı? Oh, o da, o da indi. O da inmiş arkamızdan peşin sıra. Ön tepe çakmaklıyı kaldırıyorum arkadaşlar. Kuşumuzun ağzında çiçek vardı. Yok. Yok baba, bugün bunlarda iş yok. Bugün bunlar tırışka. Akşama kaldıracağım. O ikisini nefes yapsınlar. Sinekli Mavi ile Müge Hanım'ı. Çünkü çok uçmadılar. Şimdi diğer kadro kuşları çıkartıyorum. Dün iki üç gündür dışarı çıkartıyordum onları. Onların içinden bir tane kuş kaldıralım, kışlayalım. Şu kadro arkadaşlar, şu sarı kır ballı kadrosu. Son tip yavrumuz da içeri girsin. Şu anda kadro tamam tiplerden. Hadi bakayım sizler çıkın dışarı. Bunlardan bugün o menekşelerde menekşeleri kışlayacağız arkadaşlar. Şunlarda bir film var mı onları göreceğiz. Şu menekşe kardeşler hadi. Hadi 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 hadi. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış kış. Hadi bakayım. Hadi hepiniz dışarı hadi. Sen de sen de sen de sen de sen de. Sen de sen de sen de sen de sen de.
Hadi. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Yani bunlar kanat bantsız ilk defa bugün dışarı çık- çıkıyorlar. Kanatları bantsız şekilde ilk defa dışarı çıkıyorlar. Bunlardan bugün bir iki tanesini kışlayacağız. Bu kadronun içinde sadece şu benim kuşum arkadaşlar. Şu sarı kır. Bir tarafta şuradaki çatıda gözüm. Orada kaçak güvercin var demiştim arkadaşlar. Hatta orada kuş şu anda. Bakın onu yabani kovalıyor. Bakın ayna kuyruklu bir şey. Oğlum uçun lan biraz. Uçun, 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 uçun. Bakın orada yabani kovalıyor onu. Bak. Şu anda yabani kovalıyor onu. Uç bakayım. Uç şunu çekin hadi. Hadi. Bak yabani kovalıyor şu anda şeyi. O kaçak olanı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın ayna kuyruklu bir kuş var orada ama yabanilere takılmış. Neyse biz şuradan şu menekşelerden menekşeleri kovalayalım bakalım. Bakalım bunlarda oyun var mı? Aha var. Attı. İşte. İşte. Evet. Menekşeler taklayı çevirdiğini gördük.
Öbür kardeşi kaldıralım. Hop. Tamam. Gel. Erkek sabunilerden bir tanesi oraya gitti. Menekşelerin ikisi de oyunlu arkadaşlar. Menekşelerin ikisi de oyunlu. Ondan sonra hangi kuşa kışlayalım? Şu arka tepe sarı kıra bakalım. Aa, bu da oyunlu. Alın. Bu kuşumuz da oyunlu. üç. Buradan hangisini kaldıralım? Şu kuşumuz zaten oyunlu. dört. Buradan başka hangisini kaldıralım? Şu erkek biraz keyifsiz. beş. Şurada bir tane dişi sabuni var. Bol aynalı. altı. altı. Şu anda rahatsız ediyoruz kuşları. Şurada dişi bir tane ayağı yüzüklü var. Dişi. yedi. Şurada bir tane kapalı renk sabunimiz var dişi. sekiz. Oğlum kaç tane kuş vardı lan şeyler? Bir sayalım bakalım. sekiz. Yeni kadrodan bismillah. bir sabuni. iki menekşe. üç sabuni. dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir. Bir tane de yukarıda var, on iki. on iki. Neyse. Arkadaşlar bugün olmadı. Bugün bu, bu, bu kadar oldu.
Bugün bu kadar oldu. Bugün performans alamadık ama dediğim gibi kuşlarımızın uçurtmaya teke düşürdüğümüz kuşlar şu anda telekte, son iki üç teleklerinde. Çok da şey yapmanın, ısrar etmenin anlamı yok. Çünkü kanat patlatırlar, dirsek açarlar çok zorlarsak. Müge Hanım bugün bir yarım saati devirdi. Şu kuşun bir yanına gidip gelelim mi? Bakın orada şu anda yabaninin yanında duruyor. Arkadaşlar bakın şu, şu kuştan bahsediyorum. Sinekli bir tane mavi. Sabuni. Mavi veya sabuni sinekli. Genç bir kuşa benziyor. Dışarıda kalmaktan bir bitap düşmüş bir hali var. Gel.